Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama bir challenge yapıyoruz. Eğer tam 5 kez kazanırsak karakter değiştireceğiz ama bu oyun şöyle, Max olacağız. Max olup da şunu yapacağız. Bu arada hasta oldum, sesim kalınlaştı, kalınlaştı. Sesim de değişti, kalınlaştı. Bunun için hepinize özür dilerim. Konumuza dönelim. Öyle. Ondan sonra Max'le oynayacağız ve 5 kere kaybedersek, yani şu bunlardan eğer doldurup da 5 kere kaybedersek buradaki 20. kutuyu açacağız. Ve bunu video boyunca yapmak zorundayım. Ne büyük sıkıntı. Ben şu ekranı hala düzeltemedim ya. Düzel. Düzelmiyor. Neyse. Karakterlerim Max var, Mr. P var, Sprout var, Sandy var. Ondan sonra Kral var, Jerry var, Mortis, Penny, Drive, Ray, Drive, Rico, ondan sonra Barley, Poco, Rosa, Rosa'nın şey gelmiş. Abla çok iyi. 8 7 level.
Hello, hello, hello.
Aha açtım. Açıldı. Tamam. Bir de benim burada kostümüm var. Ondan sonra Poco'yu gösterdim. El Primo var. Bo var. Buna çoğunuz Bob diyor. Ama Bo. Bob. Arada yumuşak G var ama bir tane de D var ama eklememişler. İngilizce olduğu için Dynamite Dinamitçi işte. İngilizce'de I C demektir. Ondan sonra Project. Aynen Project Jesse Bull. Bitmedi. Daha bu üçü var. Bir de göstereyim şunları size, karakterlerim. Yani kostümleri var. O kadar uğraştık lan.
Nita, Shelly ve Colt var. Ben bugün Max'le oynayacağım. Böyle. Eğer 4 tane kazanırsak yeni karakter açılacak. Yani yeni karakter seçme şansımız olacak. Hadi başlayalım. Ve 3 dakika 40 3 dakika 42 saniye olmuş da. İşte. Bu arada sadece hesaplaşma oynayacağız. Demiyorum. Sen niye bana sıkıyorsun? Oo, onu beni çok sevdim. Bana Leon'da karşı yardım eder dedim. Ama birazcık yardım eder. Saklanıyor. Onu ben size öldüremezsin sen. Çünkü o tarıyor bildiğin. Baba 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 bak. Ben daha çok tarıyorum. Max Energy. Oldu. Senin ben ananı. Sen bir ben oynayak mı? Ya konuşturmayı çok seviyorum. Konuşturacağım. Ben konuşturacağım. Sıra sıra oynayak mı? Yok. İki kişi daha iyi. Tamam. Dalın. Çekilebilirim. Şu onu ben yaratırım. Onu öldürürsem ben onu olabilirim. El Primo 9 olunca zaten öküz gibi yanıyor ki yani. Öküz yani 9 yük taşı aldı mı El Primo? Yenilmiyor. Dördüncü olduk. Dördüncü ara başlarım benim. Ya birinci kaybedişimiz ve video 5 dakika 36 saniye oldu. Şurada da bir tane biri beni bizi mi bekliyor? Arkadaşım. Biraz yardım etsen diyorum. Ben orada yük taşırken beni öldürüyordu. Ya.
Need more energy drink.
Sen kimdin lan? Ben 9 oldum, sen de 9 oldun. Aferin.
Energy!
3 kişi kaldı. 3 takım. Gel buraya. Allah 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 Allah.
Sorry, didn't see you there.
Hesaplaşma yok mu?
Turn it to max!
Sen oradan, ben buradan. Tek attım. Ben hızlı koşmak için aldım sadece. Öldür!
In the lead, winning number one, best of the best.
Allah'ım. Aferin. 15'i yükte oyunu kazandı. Yani takım bir 15 yükte takım birinci oldu. Benim sayemde. Hepsini amına kodumum vermiyor ki. Olsun olsun, sana pataklayıp şöyle bir şöyle bir pataklayayım. Patakladım ya, telefonu vurdum. Sen diyeyim şimdi bir tur kazandık, o yüzden sen diye alıyorum. Sadece güzel karakterleri alabiliyorum çünkü destansı olduğu için Max. Efsaneliği falan alabiliyorum ve bizde El Primo var. 9 toplamamız lazım yoksa El Primo hiçbir 9 yüke karşı bir Bull var. Onu nasıl yenebiliriz? Bok yeneriz. <coughs> El Primo olsaydım keşke. Al öleceğim.
Calm down, everyone.
Verdim.
400 abi, bir de şu kazandık. Şuradan şunu alayım.
Bulletstorm!
Yıldız kostümü. Buradan 500 yapacağım. Bakalım marketten ne var? Ne var ne yok. <laughs> Onun yerine ben 150 para, hayır lan. Benim onu almam için 40 lira yapmam lazım. <laughs> Geri 20 lira alacak. 50 lira lazım. Ne tamam. Tamam. De bak bu 30 lira. Ben bunu 50 lira yapsam şimdi. Bak 50 lira yapsam diyelim. Ben buradan giderim. Hem bunu alırım. 30. Hayır. Hem bunu alırım. 20 50'den 20 5'ten 2 çıkar. 3. 3 kalıyor. 30 liram kaldı. Yani ben bunu alacağım. 30 lira kaldı. 50'den 20 çıkar. 30 lira kalır. Bunu aldığımda bana 150 para gelecek. Ya bu sende var. Benim 30 lira param oldu. Ben de 30 lira. İstiyor. Ben de basacağım, alacağım. Deneyelim bakalım bunun ne özelliği. Sakın bana aynısı deme bak.
Calm down, everyone.
<coughs> Bak. Aa, bunu vurunca buna
Sand Shroud.
bak görünmezim. Kaç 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 kaç.
Sand Shroud. So happy. Sand Shroud.
Benim alanımın içindesiniz. Bum.
İçinize sızdım, haberiniz yok.
So happy.
Hadi.
Amazing.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp zile tıklayabilirsiniz ve like butonunu bol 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 kırın. Evet, abone ol butonunu da kırın. Abone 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 abone. Kırın onların hepsini. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz ve anında yeni videomuzdan hemen haberdar olabilirsin. Görüşmek üzere. Bay bay.